Herkese selam. Çalışmalara devam edelim. Orta Asya'da kurulan ilk kültür merkezleri: Anav, Afanasyevo, Andronova, Karasuk, Tagar. Türk adı ilk kez Çin kaynaklarında geçiyor. Bunun nedeni İpek yolunda egemenlik kurmak için yapılan mücadelelerdir. Türkiye adına ise ilk olarak Bizans kaynaklarında rastlanılıyor. Marco Polo seyahatnamesinde Orta Asya için Büyük Türkiye, Anadolu için ise Küçük Türkiye demiştir. Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti Göktürklerdir. Türk adının geçtiği ilk antlaşma ise Kuzey Şansi Antlaşması'dır. Gazali, Büyük Selçuklu döneminde yaşamış ve Nizamiye Medresesi'nde baş müderris olarak görev almıştır. Batınilik faaliyetlerine karşı mücadeleler vermiştir. İhyaül Ulumuddin en önemli eseridir. Doğruya din ile ulaşılabileceğini savunmuştur. Tehafüt adlı eseri önemlidir. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde para türleri: Kuampu bez para, Kamdu mühürlü para, Çağ kağıt para, Yarmak sadece para, Satır gümüş para. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde bazı önemli destanlar: Göç ve Türeyiş destanı Uygurlara ait. Ergenekon, Bozkurt destanı Göktürklere ait. Şu, Alper Tunga İskitlere ait. Oğuzkan destanı Asya Hunlarına ait. Manas destanı Kırgızlara ait. Şankız destanı Bulgarlara ait. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde Türklerin kullandığı alfabeler: Orhon, Uygur, Sot, İbrani, Kiril, Latin, Arap. Farabi, Muallim Sani adını almıştır. İhsaül Ulum eserinde ilimleri sınıflandırmıştır. El Medinetül Fazıla eserinde devlet başkanında olması gereken özellikleri anlatmıştır. Kitab-ül Müsika adlı müzik kitabını hazırlamıştır. İlk defa Birleşmiş Milletler fikrini ortaya Farabi atmıştır.